Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, Metin iki Marmara serisine başlayacağız Allah izin verirse bugün. Çarlarımızın ikisini de açtık. Nesne Market depomuzdan şöyle iki tane kedimiz varmış. Çok güzel bir kedilerimiz. Onları aldık. Ee, şimdi hemen e, bir level kasalım. Levellerimizi şöyle bir otuz levele doğru bir götürelim. Evet, ilk önce oyunumuzun verdiği kılıçlarımızı bir alalım. Bu oyun savaşçı başladım. Ee, bakalım inşallah güzel bir e, oyun bizi bekler diyerek şöyle hemen birinci levelimizi bir atlatalım. Aç yabanileri kesmeseydik iyiydi ama neyse. Evet, hesap burada yatacak sanırım ama yatmadı. Yattı. Şu şamanımızı da hemen şuraya doğru bir yaklaştıralım şöyle. İkisi de aynı level başlasın istedim. Aynı şekilde kasılsın istedim. Devam edelim. Evet, birinci av görevimizden keşiş plakamızı aldık. Artı sıfır verdi ama herhangi bir özellik vermedi yanında. Hemen üç level yapalım karakterimizi. Evet arkadaşlar, şu an şamanımızın görevini hemen gök mavisi elbisemizi aldık. Bunda da herhangi bir özellik yok. En azından birazcık defansımızı kazanmış olduk. Evet, hemen devam edelim levellerimizi kasmaya. Şu grubumuzu da eşit yapalım bari aklımıza gelmişken şöyle devam. Evet, bu şekilde üçüncü görevimizi de yaptık. Bakalım. Geleneksel miğferimizde bir efsun var mı bakıyoruz hemen. Şimşek altı. Çok işe yarayacak bir efsun olması da güzel. Hemen e, diğer taraftan şamanımızın görevini de ilerletelim. Bunda da aç köpek avlayalım. Aç kurt avlayalım. <clears throat> Devam edelim bakalım. Evet, şu an şamanımızın e, görevini de yaptık. Bakalım. Keşiş şapkasında bir özelliğimiz var mı? Yok. Güzel. Devam edelim levelimizi kasmaya. üç level oldu hesaplarımız şu an. Evet, dört levele ulaştık ve dört levelin görevi de şu an savaş kalkanı görevimizi de bitirdik. Bakalım kalkanımızda e, tabii pek fazla bir efsun geleceğinden değil ama yine de bir şans dedik. Şöyle güzel bir <clears throat> oranlı bir efsun yakalayabilirsek diye düşündük ama maalesef. Devam edelim. Evet, şu şekilde şamanımızın da savaş kalkanı görevini bitirdik. Buna bakıyoruz. Evet, bunda da bir şey yok. Devam edelim. dört level ulaştık. beş level ulaşıp becerilerimizi alalım. Evet, karakterlerimizin becerilerini de almış bulunmaktayız. Şu an beş level ulaştık. Şimdi devam edelim ve ileri seviyelere doğru, on levele doğru bir yürüyelim. Evet, çok şanslıyız ki kasılırken bir tane üzüntü metnine denk geldik. Ee, bakalım üzüntü metnimizi bir keselim. Elde ne edebileceğiz?
Bilgisayarım kasıyor benim birazcık. Onun için herkesten özür dilerim. Öyle aham şaham bir bilgisayara sahip değilim. Sahip olmayı ister miydim? Hayır, istemezdim. Bu da çok güzel. Ee, bana oyunumu oynatıyor yeteri kadar. Elimden geldiği kadar diyelim. Devam edelim. Metni kesince e, göstereyim. Evet, metnimizi kestik lakin e, herhangi bir item düşürme şansımız olmadığı için hiçbir şey atmadı. E, bakalım böyle kalsın birazcık. E, levelimizi on level yapalım. Belki bir e, elli ep gibi bir miktarla ufak bir ep miktarı alacak şekilde e, bir hırsın eldiveni alabiliriz. Devam edelim. Evet, beşinci av görevimizi de bitirdik. yüzde on beşlik bir tecrübe puanı kazanarak yanında da iksir kazandık. Güzel, devam edelim. altıncı görevimiz neymiş? Aç yaban domuzu avlayalım. Evet, altıncı görevimizi de bitirdik. on beş tecrübe puanı kazandık. Çok güzel. Devam edelim. Evet, şansımızdandır ki yine bir metin attı. Şu ileride e, yani şöyle göstereyim. Savaşçıda da ekran. Şuradan bu tarafa doğru gelirken bir savaş metni daha düştü tepemize. Hadi bakalım onu da keselim. Evet, metnimiz de e, parçalandı. Ve bir yine bir beceri kitabı alamadık. Ama yine de güzel. Bakalım atan e, itemlerimizde efsun var mı? Ateş dört. Bence bunu takabiliriz. En azından kendi keşişimizi değiştirmemiz için. Neden oldu? Devam edelim. Haydi. Evet, ben şöyle bir e, yüksek level e, şeylere doğru geldim. Bu beyaz yeminli askerlere doğru ama bakalım gücümüz yetecek mi diyordum. Korkuyordum yatar mıyız diye ama yok, şu an herhangi bir sıkıntı yok yani. Oyunun vermiş olduğu silah sayesinde <clears throat> her türlü e, kesebiliyoruz slotlarımızı. Herhangi bir sıkıntı çekmeden. Devam edelim bakalım. on level olalım. Şamanımız da sekiz level ulaştı. <clears throat> Evet arkadaşlar, şurada bir zırhçı bulmuşken zırhımızı da bir artı altıya doğru bir yükseltmeyi deneyelim. Ha, yangımız yokmuş. Kaç? on iki bin beş yüz yang istiyormuş. Hmm, bura biraz daha pahalı istiyormuş. Neyse dursun birazcık daha e, biz kasılalım. Sonra paramız yettiği zaman inşallah basarız hepsini. Tabi e, elimizdeyken de hemen bir yandan da görevlerimizi verelim ve artı dört kılıç kazandık. Evet, hemen e, şu görevlerimizi de verelim. <clears throat> Çan çiçekleri iki tane kaldı. Hiç yakmadı değil mi? Evet, hiç yakmamış. İnşallah hiç yakmaz. Evet, keşiş plaka ve ayrıcı zırh verdi.
Evet, artı üç keşiş plakamız var artık. Evet, şöyle bir dörtte, artı dörtte bir kılıcımız oldu. Devam. Evet, bu grup slotumuzla da beraber onuncu seviyeye ulaşmamız gerekiyor. Evet, onuncu seviyeye ulaştık. Şimdi artık bir bineğimiz de olacak. Şu şekilde açalım on level seviye sandığımızı. Bineğimiz geldi mi? Evet, bineğimiz de oldu artık. Şamanımızı da on level yapalım ve e, birinci köyümüze artık yavaştan bir gidelim. Üzerimizdeki eşyaları satıp e, bir artı basalım. Hesabımızın itemlerinin birazcık daha değerlerini, defansımızı yükseltmemiz gerekiyor çünkü. Haydi o halde şamanımızı da e, on level yapalım. Evet, üzerimizdeki eşyalarımızı satmak için satıcıya geldik. Bakalım. sekiz milyon yangımız vardı. <clears throat> Hemen bir bunları bir, e, satıcıya satalım. Bakalım ne kadar bir getiri sağlayacak bizlere. Çünkü şu an bize bir K yangın bile gerçekten büyük e, önemi var. Büyük bir değeri var. Evet, on bir K'ya ulaştık. on iki K oldu hatta. E, şu kılıcımızı da satalım. Zırhımızı da verelim. Şu an satılacak başka hiçbir şeyimiz kalmadığına göre evet. on üç K'lık bir e, yanga ulaştık. İtemlerimizi düşürüp sekiz beş K'lık bir yang getirisi sağladı bize yere düşüren, düşen itemleri toplamamız sayesinde. Ee, şu an münzevi etkinliği varmış. Biz o münzevi etkinliğine e, malum katılamayacağız. Çünkü hırsın eldiveni yok. Ee, ben onu bir temin etmeye çalışacağım. Bugün, yarın inşallah. Bu videoyu zaten çok fazla uzatmayacağım. İlk videomuz, ilk girişimiz. Ee, bilgisayarımız o kadar profesyonel bir şekilde iyi değil. İstenilen performansı göstermeyebilir video kaydında da olarak. Ee, Bandicam'i zaten ayarlayamadım. Onun da e, lisansını ayarlayacağım. Tekrar Allah izin verirse bir dahaki videomuzda yarın yine bu saatlerde olur. Ee, başlayacağız. İnşallah daha iyi sonuçlar elde edebileceğimiz videolarımız olur diyerekten. Ee, herkese teşekkürler izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.